Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Eğleniyoruz min Eyşan'ımızla.
Oley. Eyşan orada. Evet. Eyşan için bir şey söylemek ister misin? Miyav. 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 Miyav.
Evet, sürpriz.
Miyav. Şu an tu- tuvaletini yapıyor. Ay, orası yatağı değil mi?
Orası taşıma çantası.
He?
Taşıma çantası.
O oradan çık. Miyav. Miyav. Gel bakalım. Miyav. Miyav.
Bize bir şarkı söyle Ömer.
La li li la. La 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 la.
Oo Furkan kocaman kocaman.
Oh.
Hadi ben baloncuk şov. Sen de şeyi söyle şarkını.
Evet, konuşun baloncuklar.
Kedi şarkısı söyleyin hadi.
Hadi.
Konuşan baloncuklar.
Minnacık kedi, minnacık.
Miyav. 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 <laughs> Yapmıyor.
Uuu.
Evet, videonun kapanış konuşmasını yapar mısın Furkan?
Yaparım.
Yap bakayım.
Evet arkadaşlar, bugün Furkan şey yapıyor.
Eğleniyoruz.
Hmm, baloncuk deneyi. Miyav kedicik, bir şey söylemek ister misin? Miyav. Miyav. Miyavlamıyor ki. Evet, kedicik bir şey söylemiyor. Miyav. Evet, programımıza ara vermemiz gerekiyor. Çünkü konuş bakalım kedicik.
Uuu. Hayır, kocaman baloncuk yapmıştım ben sana.
Bak. İyi.